Ehli sünnetten bir şey isteyeceğim. Hadisleri savunanlardan. Lütfen bana yardım edin. Ben öldüm. Şu an sorgudayım. Dünyadayken kertenkele öldürmek sevaptır hadisini duydum. Sahih dendi. Ben de bu hadise inandım. Dünyadayken gördüğüm bütün kertenkeleleri öldürdüm. Ama hadis yalanmış.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hadis-i şeriflerden öğrendiğim terbiye, ilim ve edep ile inşallah sana yardımcı olacağım Sayko. Senin aktarmış olduğun rivayet sahih bir rivayettir. Müslim'de geçer, Tirmizi'de geçer, Ebu Davud'da geçer ve bu hadisler elhamdülillah Rabbime hamdü senalar olsun Müslümanlara çok güzel bir hassasiyet öğretir. Müslümanların hassas davranmalarını, nasıl hassas olmalarını ve kendilerini müdafaa ederken bile bir ölçü ve çizgide hareket etmeleri gerektiğini öğretir. İlgili rivayette vazaga kelimesi geçer. Normalde kertenkele dediğimiz küçük el öpen, senin insanların zihninde karikatürize ettiğin hayvanın Arapçası dab'tır. Hatta bir nahiv kaidesidir. Cuhra dabbin haribin. Burada mücaveret kaidesi vardır ve burada cuhra dabbin dediği kertenkele yuvası haribin, harap olmuştur. Normalde haribun olması gerekirken haribin olması öncesindeki mücaveretten ötürüdür. Ancak vazaga kelimesi Ahderi bunu bizlere aktarır. Keler demektir. Keler nedir? Salyasında zehir olan o dönemde insanların evine girdiğinde, insanları ısırdığında insanların salyasındaki zehir neticesinde çok ciddi anlamda zarar görüp hatta kimisinin ölmesine sebebiyet veren bir zehre sahip olan ve dönemin tıbbi imkanı kişilerin bir an önce hastanelere gidip kurtulmalarına el vermediği için kişiler ölmesin diye Resulullah kişilerin kendilerini müdafaa etmeleri gerektiğini söylediği bir hadistir bu. Burada neden ona 100 şehit sevabı verilir? Efendimiz her canlının merhamet edilmesi gereken canlı olduğunu bizlere men la yerham la yurham hadisiyle aktarır. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Orada Efendimiz tek darbe diyerek o hayvanın da acı çekmesine müsaade etmez. O zehirli hayvanı öldürecek olan ve nihayetinde nefsini ve ehlini koruyacak olan kişi de o hayvana eziyet edemez. Tek darbede onu acı çektirmeden öldürmelidir. Yani senin anlattığın gibi nerede kertenkele görürseniz öldürün değil, hanenize gelip ehlinize zarar verme ihtimali olan bir hayvanı öldürecekseniz tek darbede ona acı çektirmeden öldürün demektir bu hadis-i şerif. Hiç kimse evine girmiş olan zehirli yılanı, zehirli akrebi, zehirli örümceği öldürürken tereddüt etmez. Bunu karikatürize etmenin anlamı yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.